Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün support olarak Pyke oynuyorum. Otofill'den support geldi, ben de Pyke oynayayım dedim. Şu an bulunduğum eloda altın 3. Bu liglerden çıkmak istiyorsanız böyle taşıyıcı support oynamanız lazım. Hadi yanınızdaki ADC çok iyi olacak, periniz olacak, onu koruyacaksınız, öyle kazanacaksınız. Şimdi bilmeyenler için de hemen Pyke yeteneklerinden bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden rakiplere görünmediğimiz zaman kısa bir süre önce aldığımız hasarın belli bir kısmı kadar iyileşiyoruz. Pasifimizin ikinci özelliği de tüm kaynaklardan aldığımız azami canın belli bir kısmı AD'ye dönüşüyor. Yani can kastıkça AD de kasmış oluyorsunuz hafiften. Q'muzun iki tane özelliği var. Direkt basabiliyoruz ve basıp çekebiliyoruz. Gel bakalım, kötü attık. Bu şekilde basıp tutabiliyorsunuz. Yakından vurmak için de direkt yanına girip Q basıyorsunuz. W'ye bastığımız zaman da görünmez olup hareket hızı kazanıyoruz. Bu toplam 5 saniye sürüyor. E'ye bastığımız zaman da öne doğru atılıyoruz. Ve arkamızda kalan şampiyonlar stun yiyorlar. Zaten Pyke'ın en önemli yeteneği E'si ile ultisi. Adamları stun atıp direkt kesebiliyorsunuz. Ne yapıyor böyle ya? Flash attı. Bunu kestim. Kaçmam lazım. İlk kanı ben aldım. Zek'in buraya gelmesi lazım. Hadi Zek. Keseriz onu. Güzel. Pyke'ın en sevdiğim özelliği de ultisi. Çok rahat bir şekilde penta atabiliyorsunuz. Çok zevkli bir şampiyon. Ultimiz böyle X şeklindeki bir alana hasar veriyor. Mesela şu an ultimiz ilk seviyedeyken 250 canın altındaki adamları atladığımız zaman direkt infaz ediyoruz. Yani adamların canı çeyrek kaldığı zaman seri seri ulti bastığınız zaman direkt bu şekilde penta atabiliyorsunuz. E'yi flash bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Oyun başında denedim, orada Brand flash attı. Hani E tam biterken adam arkasına flash attığınız zaman adam stun yiyor. Jax geliyor. SS verelim. Bir şey yapamaz. Çektim. Attık stun'ı. Güzel. Bu sefer öldük ama. Bana vurdular bir de. İlk item olarak da yoğumu alacağım. Pyke'da önemli olan mobilite. Sürekli roam atacağımız için ne kadar hızlı koridorlara gidersek bizim için o kadar iyi olur. Galio çok iyi geldi ya. Her şeyini kullandı. Rumble da geldi. Kestiler onları. Benim 6 level olmam lazım. 6 level olduğumuz zaman çok güçleniyoruz ultimiz sayesinde. Zaten 6 level olduğum zaman roam atmaya başlayacağım. Mid'deki karakter Galio yerine başka bir şey olsaydı kesmemiz daha kolay olurdu. Galio zaten tank bir karakter. Bir de rünlerden de artı çok girmiş. Yani kesmemiz bayağı bir zor olacak. İlk olarak Q fullüyoruz. İkinci olarak E. Bakayım canına. Bayağı da fazlaymış ya. Bir de 6 level adam. Şunu ben bir rahatsız edeyim. Totemmedim. Adamın nerede olduğunu gördük. Bakalım çalabilecek miyim?
Zıpla bana. Bir de gidiyorum. Bayağı vurdu ya. Nasıl da alacağız ki? Önlerine geçiyorum. Vuramasınlar diye. Öldü. Çok iyi. Geliyorum. Şimdi gezgin devreye girecek. Kaçamayacak. Neredesin sen? Ben aldım. Çok iyi. Corki buraya geliyor. Şöyle göstereyim. Şunları kesmemiz lazım. Hemen altı olalım. Tam bana canlar az olursa ben toplarım direkt ultimle. Altı olamadım ya. Flash'ı gitti. Çok iyi. 6 level oldum. Şimdi adamın üstünde bir çizgi var. Dikkat ettiyseniz. Ezin üstüne göstereceğim. Burada bir çizgi var. Can o çizginin üstüne geldiği zaman ben ulti basarsam direkt adamı kesiyoruz. Hemen bir de gideceğim. Geliyorum geliyorum. Ultim var. Ama Jax de orada. Keşke devam etseydi ya. Keser miyiz? Hadi Zac. Çok iyi be. Ultisi bu şekilde. Direkt kestim adamı. Ve bir rakibi katlettikten sonra ulti yeniden kullanabiliyorsunuz. Yok mu yardım? Oo, yokmuş. Bizimkiler bakmıyorlar bile. Şimdi ultimin birazdan süresi bitecek. Sarı şey bitti ve bekleme süresine girdi. Böyle kill aldıktan sonra ulti devam ettiği için fightlarda sürekli kullanabiliyoruz. Hemen topa yardıma gidiyorum. Teemo bayağı bir ittirmiş. Muhtemelen de buralarda mantarları falan var. O yüzden şöyle köşeden gideceğim. Geliyorum. Böyle gidiyorum mantarlara basmamak için. Geldim. Flash'ını aldık. Nerede bu adam? Öldün sen. Attım tutuşturu, çok iyi. Şimdi hemen mid'e gideceğim. Mantarına bastık, kötü oldu. Teemo için de tarayıcı almak lazım. Geliyorum buna. Keseriz. Çok iyi. Çektim, biraz daha vursardı ulti basacaktım. Bize gideceğiz şimdi. Adamın canı bayağı bir az. Şuraya bir wardlayayım. Jax gözükmüyor. Geliyorum. Ona vurursan direkt ultimi alırım. Brand de geldi. Şimdi alamayız.
Stun yedin. Tam ulti basmıştım ya, havada öldüm. Ezen ultisi yüzünden. Hatta ulti basacağınız zaman da adam kırmızı bir şekilde yanıyor şöyle, anlayabiliyorsunuz direkt. Yoğunluğu bitirdim, artık çok daha mobil olacağız. Jax'i de gördüm oraya ward attığım için. Canım çok az, hemen gidiyorum. Keserim direkt onu. Bakalım nereye geliyorsun sen? Bir ward diyelim. Buraya gelmesi lazım. Kestim. Bu kadar basit. Hemen midi ittirelim. Galio bu farmları kaçırsın. Ork ittirdi zaten. Kuleye vurayım. Ya da gidip ormana ward diyeyim, en mantıklısı. Jax buraya da gelecek. Bir de bu üstümüzdeki eşyadan bahsetmeyi unuttum. Adamları öldürdüğümüz zaman takım arkadaşlarımıza da böyle bir eşya gidiyor. Bunu kullandığınız zaman size altın kazandırıyor. Benim şu an yapmam gereken adamları çekip bizimkilerin kesmesini sağlamak. Yanında da az kalırsa güzel. Ulti bastı direkt. Nasıl ya? Ölmesi lazımdı. Jax ölseydi Galio'yu da kesecektim. Rumble ultiyi kötü attı. Gidip şunu keselim. Vur ona. Ona da vur. Bunu da aldık. Tamam, Corki aldı. Güzel oldu. Bende mana kalmadı. Hemen şu farmları da alalım. Şimdi base'e gideceğim. Karabaltalı yoğunluğu aldım. Artık saldırı itemlerim tamamlandı. Şimdi tanklaşmam lazım. Üçüncü item olarak donmuş yürek alacağım. Zaten adamlarda bayağı bir saldırı hızı var. Donmuş yürek sayesinde bunu düşüreceğiz. Vur buna. Ben almadım. Tamam, ulti basacaktım. Gerek kalmadı. Teemo'ya gidelim. Nerede bu? Bunu da alın. Ben almayayım. Zaten ben fightlarda killleri topluyorum arkadan. Jax botu ittiriyor. TP attı, güzel. Bu taraf temizlenmiş. Bunlara birisini alması lazım. Öldü galiba. Yardıma gideceğim. Ultisi de gitmiş. Bastım yoğunluğu, gidiyorum. Yetişeceğim şimdi. Bunda fazla bir item de yok. Keseriz biz bunu. Bizim adamı kesti.
Donmuş şuraya aldım. Artık çok güçlüyüz. Geldim. Ez alamıyor. Teemo da var. Flash'ını aldık. Çekemedim. Çok hızlı ya. Öldüm. Tek attı adam. Çektim. Güzel çaldı. Nasıl tutmazsın ya? Tutması lazımdı. Birisinin bota gitmesi lazım. Corki çok gereksiz girdi ya. Öldün sen. Öyle girilmez ki. Rumble da öldü. Sonra tabii kaybetmemiz doğal yani. Yapacak bir şey yok ki. Tabii çok fazla pingim olduğu için orada ulti falan basamadım. Bizimkiler yine öldüler. Bunu da kestik. Vurun buna. Geliyorum. Ben bayağı bir kastım da aynı şekilde fight'e girersek kazanırız. Oyuna bayağı bir fokuslandığım için konuşamadım. Şu baronu alalım. Base'e gideceğim. O son fight'ları güzel aldık orada. Dikkatim dağılmasın diye konuşmadım, anlatamadım. Adamlar güzel sattılar. Şimdi baron sayesinde kazanabiliriz. Sen öldün. Stun attım ben sana. Nasıl ölmedin ya? Ultim ölmesi lazımdı. Her neyse 30 saniye sonra gelecek yine ultim. Aldım, güzel. Bizimkiler bitirsinler. Hemen gidiyorum Eze. Bitti maç ya, kazandık. Çok iyi maç, çekişmeli geçti. Bunu da kesmemiz lazım ya da oyunu bitirelim. Ez gelecek zaten.
Bizimki vursun bitirsin oyunu. Bunu da aldık. Çok iyi, bitti maç. 18 kill alıp 15'ten de asist yaptım. Bazı yerlere çok gereksiz öldüm. Bir de hasarımıza bakalım. Hasarımız da bayağı iyi. Pyke'ı elimden geldiğince de göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoyu kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.